Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Vakıf Finansal Kiralama ile birlikte devam edelim. Vakıf Finansal Kiralama şirketimiz tarafında ise daha önce yapmış olduğumuz yayında da ifade ettiğimiz gibi iki yüz günlük ortalaması Vakıf Finansal için önemli. iki bin yirmi üç yılından gelen trendler çünkü hala devam ediyor ve burasını aşağı kırmamalı. Aşağı kırmadığı müddetçe de düşüş geldi, haklısınız ama genel itibariyle dönüş bekleriz. Yani düşmek sorun değildir. Yeter ki şirket dönsün. Eğer şirket anlattığımız teknik seviyelerin altına inerse, bozulursa sıkıntıdır. Bunu unutmayın. Düşüşten endişe etmeyin. Bozulmadan endişe edin. Şimdi bizim şirketin genel itibariyle baktığınız zaman iki bin yirmi üçlü yıllardan bu yana bir trend desteği var. Bu ana referans fiyatı, bak şurası. Bu yaklaşık olarak bir elli yedi, bir altmış iki gibi, bir altmış yedi gibi fiyatlara denk geliyor öncelikle. Onu buraya bir yazalım hep beraber. Önce uzun vadeli majör fiyatı neresi bilinsin. iki bin yirmi üç yılı döndü. Çöktü, haklısınız tekrar. iki bin yirmi dört yılı döndü. iki bin yirmi dört bakın baharı döndü. iki bin yirmi dört bakın Temmuz Ağustos'u bakın tekrar döndü. Bugüne kadarki dönemde biz hep Vakıf Finansal'da iki bin yirmi üçten beri dönüş gördük. Hemfikir miyiz? Öncelikle demek ki bunu buraya not alalım. Bu bilinsin ki kapansın konu. bir lira elli işte beş kuruş, bir lira altmış beş kuruş bölge aralığı net. Fiyat belli. Hemfikir miyiz? Bu bir. Bu ana referans uzun vadeli. Bir de ara referans var. Bunun arasında bak bu yılların yani iki yıllık, iki, iki buçuk yıllık bir olay. Bir de bir yıllık bir olay var. O da şurası. Şu kanal bölgesine denk gelen bizim ara kanalımız. Bir de bu fiyatı takip ediyoruz Vakıf Finansal'da. Bunun mümkünse altına inmemesini. Onu da sizlere biraz daha farklı bir yeşil ile. Bakın bir dönüş, iki dönüş, üç dönüş, dört dönüş, beş dönüş. Hemfikir miyiz? Bak bu da bizi bir yıldan beri koruyan, kollayan. Bu üç yıldan beri kollayan. Bu da bir yıldan beri koruyan, kollayan dik trend. Ha, demek ki bizim şirket bu iki fiyatın birincisi bir doksan sekiz, iki sıfır sekiz aralığı şurası. Birinci bant.
Diğeri ise bir elli beş bir altmış beş aralığı ikinci bant. Bitmiştir. Bu iki bant. Bu iki bandın üzerinde oldukça mücadelesi Vakıf Finansal devam etmiştir. Hemfikir miyiz? Peki şimdi baktığınızda trend devam ediyor. Dik trend devam ediyor. Toparlıyorum artık konuyu. Teknik manada yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük göstergelerin şirket üzerinde gördüğünüz gibi. Peki bu bantların üzerine kapanışlar geldiği kaldığı müddetçe bu şirket nereye gider? Nasıl bir performans ortaya çıkartabilir? Sorusuna gelelim. Madem tekniği iyi değil mi? Trendleri madem iyi, o zaman o halde bir yükseliş gelmesi lazım. Haklısınız. İşte o yükselişleri biz iki otuz sekiz iki kırk iki aralığı hedef bir. Ondan sonraki süreçte iki elli iki hedef iki, iki altmış beş, iki altmış sekiz de hedef üç olmak üzere bekliyoruz. üç hedef. Ha diyorsanız ki kardeşim benim daha da fazla beklentim var. Onun için konuşmak için erken. Niye? iki altmış sekiz kırılınca konuşacağız. iki sıfır sekiz bir doksan sekiz bandının üstünde kapattıkça saydığım üç hedef beklenir. iki altmış sekizden sonraki süreçte ise yeni bir sayfa açılır, yeni hedefler anlatılacaktır bilginize diye özetleyebiliriz. Durum bu şekilde Vakıf Finansal kiralamada bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.